Bugün Sayın Serkan Kasırga ile birlikteyiz. Kendisi Ulusal Nanoteknoloji Merkezi Yardımcı Direktörü ve aynı zamanda Bilkent Üniversitesi Fizik Bölümünde asistan profesör. Tekrardan teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz? Fizikle nasıl tanıştınız?
Fizikle aslında hani çocukluktan gelen bir merakım var. Yani altılı yedili yaşlarımdan sonra hep şeylere ilgi duydum. Oyuncaklarımı ayırayım, nasıl çalışıyorlar onu anlayayım, motor nasıl çalışıyor onu anlayayım. Biraz daha yaşım ilerleyip fen derslerini almaya başlayınca evde yapabileceğim ufak tefek deneyler, girişmeler. Bir hep merakım vardı yani bir şeyleri araştırmaya. Ama dönüm noktası aslında lisede oldu. Lisede ikinci sınıfta kimya olimpiyatlarına böyle bir olimpiyat takımına girme şeyim oldu. Orada daha bir heyecan duydum. Yani şimdi kimya, fizik ne alaka diyebilirsiniz ama şimdi kimyacılar belki kızacak. Temeli aslında fizik ve orada daha derine indiğiniz zaman fizik çalışmaya, fizik mekanizmalarını çalışmaya başlıyorsunuz. Ve bir noktada bu merak artık öğrenebildiğim her şeyi öğreneyim. TÜBİTAK'ın popüler bilim kitapları var. Aklınıza gelebilecek fizikle ilgili neredeyse hepsini lisede okudum. Hatta bir noktada öyle bir şeye gelmişti ki yani kimya olimpiyatlarını bıraktım bu arada. <laughs> Yani devam ettiremedim, ettirmedim. Fiziğe olan merakım öyle seviyelere gelmişti ki işte temel parçacıkların böyle sıra, sıramın kenarında tablosunu falan yazıyordum. Böyle işte insanlar Ö S S'ye hazırlanırken, test çözerken ben o fizik kitaplarını okuyordum. Tamamen kişisel meraktı ama aklımda çok fazla ya ben bunu meslek olarak edinirim, ben fizikçi olurum gibi bir düşünce yoktu. Bu tabii aslında biraz çevrenin şekillendirmesiyle de oluyor. İşte çevrenizde herkes, özellikle benim zamanımda öyleydi. iki bin dört, iki bin üç, iki bin dörtten bahsediyorum. Mühendisliklere aşırı bir ilgi vardı. Ben fizik okuyacağım demek neredeyse yasaktı yani. Öyle bir şey düşünülemezdi bile. Öyle bir dönemden bahsediyorum.
Bilkent Fizik Bölümünde lisans derecenizi bitirdiniz. Bilkent Fiziği seçmenizde etkili olan şeyler ne?
Yani bir noktada Ö S S'ye girdim, çıktım. Aslında istediğim puanı alamadım. En kötü, hani son belki dört beş yaptığım denemenin en kötüsü Ö S S'ydi. O yüzden de yeteri puanı alamayınca böyle düşünme vaktim oldu. Hedefimi tutturamadım ve ikinci bir hedefim yoktu. Ne yapacağım ben? Oturdum, düşündüm, düşündüm. En son dolabımda bir kitap vardı. Meslekleri anlatıyor işte hangi meslek ne yapar diye. Kitabı almak için dolabımı açtım. Bütün o fizik kitaplarının arasından o kitabı buldum. Sonra bir saniye yani önüm fizik kitaplarıyla dolu. Tamam dedim. O, o noktada kararımı vermiştim. Şey, fizik okumaktan daha zor bir şey varsa o da fizik bölümünü seçmek. En azından benim durumum için öyle oldu. Müthiş bir çevre baskısı. İnsanlar tam kestiremiyorlar. Yani bir fizikçi ne yapar? İşte bilgisayar mühendisini, makine mühendisini, inşaat mühendisini bir şekilde hayal edebiliyorlar ama fizikçiyi hayal edemedikleri için de ailemden, çevremden ciddi bir baskı yemeye başladım. Yani fizik okuyup ne yapacaksın? Fizikçi ne yapar? Sonra ben kararımı vermiştim. Yani o noktadan dönüş yoktu. Açıkçası seçeneklerdi. Bilindik seçenekler, Bilkent, ODTÜ, Boğaziçi vesaire, hani belli bir puan seviyesinde girebileceğimiz okullar üç aşağı beş yukarı belli. Bilkent'te beni en çok cezbeden şey Birincisi bölüm aslında butik bir bölüm. Bizim zamanımızda yirmi beş tane burslu öğrenci alıyordu sadece. Bu ortam biraz benim ilgimi çekti. Çünkü sayı biraz az olunca ve öğrenci başına düşen hoca sayısına baktığınız zaman diğer üniversitelerle karşılaştırılamayacak seviyede. Bir de burada çalışılan konular daha fazla çekti. Yani ben biraz daha temel katı hal fiziği yaparım gibi bir düşüncem vardı aklımda. İşte yüksek enerji fiziği ve astrofizik aslında hepimizi bu sevdiren konular ama daha gerçekçi bakınca aslında asıl problemlerin biraz daha katı hal fiziğinde ve günümüze uyarlayabilecek, teknolojiye uyarlanabilecek problemlerin biraz daha katı hal fiziğinde olduğunu görüp burada da o çalışmalar yoğun olduğu için Bilkent Fizik biraz bariz bir seçimdi benim için ve öylelikle iki bin dört yılında Bilkent Fiziğe girmiş oldum.
İlerlediğiniz alanı az önce de söylediğiniz katı hal fiziğine ilgili. Peki bundan emin miydiniz lisansa daha girerken düşünüyorsanız yoksa?
Yok, yok. Aslında emin değildim. Benim emin olduğum tek bir şey vardı. O da ben teori yapacağım. Teori nasıl yaparım, nasıl çalışırım üzerineydi. Çünkü teorisyenlerin biraz daha deney yapmadıkları için boş vakti oluyor ve güzel kitaplar <laughs> yazabiliyorlar. Çok motive edici. İşte okuduğum hayatlar, okuduğumuz hikayeler hep teoricilerin hikayeleri, hayat hikayeleri, işte onların başarı öyküleri. Öyle bir ortamda olunca onlar rockstarlar, işte süperstarların haline geliyor ve onları kendine rol model olarak alıyorsun. Öyle bir noktadaydım ki deney benim için düşünülemez. Ama şöyle bir şey oldu. Şu an içinde bulunduğumuz bina, ben burada öğrenciyken işte temelleri atıldı, yapıldı, hazır haldeydi. Burası da Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi. Tabii burada teorik çalışmalar da, bir hesaplamalı çalışmalar da yapılıyor ama asıl odağında buranın deney var. Biraz şansıma, işte o zamanki bir hocam dedi, böyle böyle bir araştırma grubu var. Gir en azından bir bak yani. Teori aşkı nedir? Bir, bir gör. En azından hani bir altı ay, üç ay, beş ay neyse işte sınırlı bir süre bak dedi. Bakış o bakış. Ondan sonra kesin bir kararım, hani tamam bir saniye ben buna daha yatkınmışım. Boş yere başka bir şey zorluyormuşum dedim. Bu da üçüncü sınıfta gerçekleşti.
De ilk tanışmanız burada oldu değil mi?
Evet, evet.
O günden bugüne, özellikle bugün şu anda Bilkent Fizik Bölümü ve UNAM ile ilişkiniz nedir?
Hı hı. UNAM özellikle Bilkent'in içindekiler için ayrı bir bina, kartla giriliyor. Diğer binalardan biraz ayrışıyor bakımdan. Daha rahat girilemeyen bir yer. Ama kentin entegre bir parçası ve diğer bölümlerin de entegre bir parçası. UNAM Bilkent'siz düşünülemez. Bilkent de UNAM'sız düşünülemez. Çünkü o kadar derin bir entegrasyon var ki bölümlerle UNAM arasında. UNAM olmasaydı Bilkent'in araştırma çıktılarının çok kabaca yüzde sekseni olmaz. Bu merkez sadece kendi içerisinde Bilkent'in ortasında bağımsız çalışan bir yer değil. Diğer bölümlerle tamamen entegre çalışan bir yer. Bu entegrasyon her seviyede. İşte benim lisans öğrencileri, laboratuvarımda çalışan öğrencilerim var. Fizik bölümünden yüksek lisans öğrencilerim oldu. Bu, bu seviyede bir entegrasyon var ve zaten bu tür ortamlarda bu etkileşimler olmazsa hani ben kendi içime kapanacağım, sadece burada ne yapıyorsam onu yapacağım derse produktif olmuyor. Düşük verimle çalışmış oluyorsunuz.
UNAM'da birçok lisans öğrencisi staj yapmakta ya da ve benzeri şekillerde araştırma gruplarında çalışmakta.
Evet. Evet.
Bir lisans öğrencisinin, siz de aynı şekilde UNAM'da çalışmış bir lisans öğrencisi olarak kendine UNAM'da katabileceği şeyler neler?
Lisans eğitimi aslında meslek eğitimi değil. Teorik, çok temel. Sonunda bir ünvan alıyorsunuz ama bu o işi yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bu her dal için, yani bir bilgisayar mühendisi için de geçerli, bir fizikçi için de geçerli. Gerçekten ilgili ortama girip, fizikçiler için özellikle araştırma ortamı, araştırmanın aktif olarak yapıldığı bir ortama girip bu ortam içerisinde araştırma gruplarıyla etkileşime girmek en büyük kazanımlardan birisi. Araştırma nasıl yapılırı birinci elden görmek çok önemli. Diğer önemli nokta ise UNAM bir açık altyapı aslında. Sadece Bilkent'te ya da UNAM'dakilere açık bir yer değil, burası tüm Türkiye'ye açık ve bu açıklığın bir parçası da aslında lisans öğrencilerine de açık olmasını beraberinde getiriyor. Ben o kurulduğu dönemler temiz odanın ilk kullanıcılarından, filtreler falan çalışmazken ekipmanlar geldi ve o zaman yaptığım araştırma temiz oda kullanımını gerektiriyordu ve girip işte kullanabildim. Şu anda da lisans öğrencilerine aslında bu imkan sağlanıyor. Yani benim araştırma grubumdaki bir lisans öğrencisi buradan mezun olduğunda neredeyse, hani yeteri kadar vakit geçirdiyse tabii bu bir, bir buçuk yıldan bahsediyor. İşte elektron mikroskobu, atomik kuvvet mikroskopları, çeşitli ileri karakterizasyon aygıtları çok rahat kullanabilir hale geliyor. Ve bu elde edilmesi aslında çok çok zor bir yetenek ya da yetenek seti diyeyim. İşte University of Washington'da doktora yaptım. Yani dünyanın en iyi yirmi fizik bölümünden birisi ve altyapı olarak da çok ileri seviyede. Ama orada bazı kısıtlardan dolayı erişim burada olduğu kadar rahat değil. Ben doktor öğrencisi olarak orada bazı enstrümanları buradaki kadar rahat kullanamıyordum. Bu ciddi bir avantaj sağlıyor. Gittiğinizde oraya her şeyi bilerek gidiyorsunuz ve bir anda araştırmada aslında neredeyse bir yıl önden başlama fırsatınız oluyor. Bu çok çok ciddi bir avantaj. Bir de bazı şeylere expose oldukça daha bilgili hale geliyorsunuz. Yani elektron mikroskobunu kullanırken bir işte vinç operatörü gibi kullanmıyorsunuz. Yani elektron mikroskobu nasıl çalışıyor? Soru sormaya başlıyorsunuz. Neden elektron mikroskobunda ben yüz nanometreyi, elli nanometreyi görebilirken optik mikroskopta göremiyorum? Bu soruları sormaya başlıyorsun. Neden vakum altında çalışmak zorundayım? Soru sora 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 aslında orada bir anda daha önce bilmediğiniz bir dünya size açılıyor. Yeni yetenekler açılıyor. Bu bence en önemli katkılardan birisi.
UNAM nasıl araştırmalar yapmakta?
Yani bu bayağı geniş bir soru aslında. UNAM interdisipliner bir merkez diyoruz. Yani ne demek bu? Disiplinler arası araştırma yapan, hatta bunun üzerine bir transdisipliner diyoruz ve disiplinlerin birbirinden beslendiği araştırmalar yapan bir merkez. UNAM'ı hani böyle katlara bölersek toplam yedi kat artı bir binamız daha var ileri araştırma Laboratuvarı. Burada yapılan araştırmalar neredeyse temel biyolojiden başlayıp işte malzemeler, malzeme mühendisliği, makine, hesaplamalı fizik, hesaplamalı yumuşak madde fiziği, hesaplamalı biyoloji gibi konulardan lazer fiziğine, düşük boyutlu sistemlerin fiziğine, optiğe, özellikle fiber konusunda çok ileri araştırmalar var. Çok geniş bir alanda araştırmalar yürütüyor ve sadece UNAM'daki araştırmalar değil, aynı zamanda Bilkent Üniversitesi'ndeki bölümlerde yapılan araştırmalar da aslında buradaki araştırmaları hem besliyor hem buradan besleniyor. O açıdan bakınca aslında neredeyse Bilkent'teki bütün teknik alanların, hatta buna mimarlık da kısmen dahil, entegre olduğu bir merkezden bahsediyoruz. O yüzden hani böyle tek bir cümlede bunu açıklayabilmek çok zor. E, ama dediğim gibi temel biyolojiden mühendislikleri de cover ederek temel fiziğe kadar neredeyse çalışmalar yürütülüyor. Bunlar hem teorik hem hesaplamalı hem de deneysel olarak bu merkezde yapılıyor.
İleride UNAM bu şekilde yeni alanlara açılmayı hedeflemekte mesela işte yeni alan,
Tabii bunlar hep plan dahilinde ama planlar her zaman <laughs> realize olmuyor, gerçekleştirilemeyebiliyor. Yani bizim çok net büyüme hedeflerimiz var. Önümüzdeki beş yıl için buradaki sayıların çok daha artmasına yönelik, daha fazla lisansüstü öğrencinin alınması, daha fazla araştırmacının burada istihdam edilmesi ve özellikle diğer üniversitelerdeki araştırmacılarla daha iyi bir entegrasyon üzerine programlarımız var. Bunlar tabii dünden bugüne gerçekleşmiyor. Yani bir şeyleri başlatıyorsunuz. Özellikle araştırmada tüm neredeyse araştırma alanları için geçerli. Yaptığınız bir hamlenin olumlu ya da olumsuz etkilerini görmeniz kaç yıllar alıyor. E, ama şu an ben olumlu bir süreçte olduğumuz düşüncesindeyim ve önümüzdeki dört beş yıl içerisinde çok daha büyük bir merkez, çok daha fazla kişinin katıldığı, çok daha fazla kişiye hizmet veren bir merkez olacağımızı düşünüyorum ve bunun planı üzerine çalışıyorum.
nasıl bir araştırmacısınız? Hani araştırma döneminiz ne yapıyor?
Evet. En başta da söylediğim gibi hedefimde bir katı hal fiziği vardı. Doktoramda da buna devam ettim. Özellikle doktoram sırasında katı hal sistemlerindeki faz geçişleri, yani normal faz geçişi deyince insanların aklına suyun donması, suyun buharlaşması en çok günlük hayatta maruz kaldığımız şey bu. Katı hal faz geçişlerinde ise katı ya bir elektronik durumdan başka bir elektronik duruma geçiyor. Yani örnek veriyorum, malzeme yalıtkan, elektrik geçirmeye çalışıyorsunuz, geçirmiyor. Sonra bir dış parametre değişiyor ve faz geçişi oluyor. Mesela sıcaklık dış parametredir. Malzeme bir anda metale dönüyor. Yapısal bir değişiklik gerçekleşiyor kristalde. Hala katı fazda kalıyor, katı halinde kalıyor ama kristal yapısı değişiyor. İşte atomların yeri bayağı tekrar konfigüre oluyor. Bu da malzemenin özelliklerini değiştiriyor. Bu neden ilginç, neden ben buna ilgi duyuyorum ve araştırıyorum? Birincisi bu teorik olarak anlaşılması inanılmaz zor bir problem. Çünkü genelde bu etkiler elektronların ve elektronların diğer elektronlarla ve katının Katıda yer alan diğer atomlarla, iyonlarla etkileşiminden ortaya çıkıyor. Kuantum mekaniğinde işte Schrödinger denklemini hidrojen atomundan öteyi çözmeye çalışın. Hidrojen atomunun ötesinde çözmeye çalıştığınız zaman analitik olarak çözemeyeceğiniz bir problem ve birçok elektrondan bahsediyoruz. Birçok dediğim de on üzeri yirmi üç sayısında elektrondan bahsediyoruz. Hadi işte bazı yakınsamalarla sayıyı azaltın azaltın, yine bile çoklu fizik problemine giriyor. Bunu çözmek neredeyse o yakınsamalarla bile imkansız. Böyle olunca ortada ciddi uygulama potansiyeli olan bir alan var. Çünkü bu faz geçişlerini kontrol ederek işte yeni nesil transistörler, yeni nesil bilgi depolama aygıtları vesaire bunların yapılması mümkün olabilir. Bir de teorisi doğru düzgün anlaşılamamış henüz bir alan var. Yani iki yöne de hizmet edebilecek bir yerde devam ediyor araştırmalar. Hem temel yönleriyle sistemlerde bu faz geçişleri nasıl oluyor, fiziğine anlaşılmasına nasıl katkı sunabiliriz, hem de bunlar nasıl uygulamalara dönebilir, onları araştırıyoruz. Özellikle de düşük boyutlu sistemlerde bunları gözlemlemeye çalışıyoruz. Bu ne demek? Neredeyse bir atom kalınlığındaki malzemelerde bu nasıl olur? Karbon nanotüp gibi o bir atom kalınlığındaki malzemeyi kendi üzerine katladığınız ve bir boyutlu gibi bir yapı oluşturduğunuzda bu faz geçişleri nasıl oluyor? Bunları araştırıyoruz ve bunların işte deneysel olarak çalışılmasını temelde konu alıyor bizim araştırma grubumuz.
Lisans bölümü olarak fizik seçmek isteyen bir öğrenci hangi beklentilerle gelmeli, hangi beklentilerle gelmemeli?
Ya bunun birçok boyutu var. Çok geniş bir soru yine ama ben hani böyle biraz parçalara bölüp açıklamaya çalışayım. Şimdi çevre baskısı neden geliyor? Sizin kötülüğünüzü istedikleri için değil, aslında temelinde iyiliğinizi istedikleri için. İlk kaygı şu: fizik okuyup mezun olunca iş bulabilir miyim? İş kaygısı var. Yani tabii şöyle, böyle bir ayrım yapmak istemiyorum ama ortada bir gerçeklik var. Yani bazı yerlerdeki fizik bölümleri bazı yerlerdekinden çok çok daha iyi. O iyi yerleri biliyorsunuz zaten bir dizilim oluyor ve bu iyi yerlerden mezun olan kişilerin istatistiklerine bakın, iş bulma istatistiklerine. Yani ben diğer üniversiteleri çok iyi bilmiyorum ama Bilkent Fizik için bu yüzde doksan dokuzun üzerinde, yani iş bulamadığı, yani bunu da tırnak içinde söylüyorum, çoğu bilerek çalışmak istemiyor. O da kişinin kendi tercihi. İşsizlik gibi bir derdi olmayan. Bunu bir kenara bırakalım. İkinci kısım, hani neler beklemeliler buraya geldiğinde? Ya birincisi bu böyle lay lay lomla geçebileceği, ya ben gelirim, sınavdan önce şöyle bir karıştırırım, ondan sonra geçer notumu alır, keyfime bakarım diyeceğiniz bir bölüm kesinlikle değil. Gelmeyin. Yani hayat size zindan olur. Burası size türlü işkenceler uygulayacak bir bölüm. Bu ne demek istiyorum? Eğer sevmezseniz ve burada olan biteni gerçekten anlamazsanız bu bir işkenceye dönüşüyor. Çünkü niye? Bir anda inanılmaz motive insanlar gerçekten anlamaya çalışıyor, gerçekten Neredeyse kendilerini yola vakfetmişler, öyle söyleyeyim. Bir yanda da siz günü kurtarmaya çalışıyorsunuz. Makas öyle bir açılıyor ki iki grup arasında bölümü okurken kendini kötü hissetmeye başlıyor insanlar. Ben bunu yaşadım, canlı gördüm. O yüzden eğer bir ilginiz, merakınız yoksa önceden gelen, üç aşağı beş yukarı buradaki matematik yoğunluğunu hayal edemiyorsanız yok. Yani burası kesinlikle yanlış tercih ve işler kötü gider. Kötü giden örnekler bile daha sonra bir master'la hayatlarını, kariyerlerini çok dramatik bir şekilde değiştirip daha farklı noktalarda iyi yerlere geldiler. Hani benim dönemimden arkadaşlarım iktisatçı olan da var, ne bileyim yazılımcı olan da var, benim gibi akademisyen olanlar da var. Endüstride daha böyle akademiyle endüstri arasında geçişi sağlayanlar da var. Spektrum o kadar geniş ve imkanlar o kadar geniş ki bir biyoloji yapan da var. Fizik eğitimi bir düşünme yapısı veriyor, yaklaşım kazandırıyor. O çözdüğünüz denklemler, o fizik problemlerine yaklaşma genel bir problem çözme yeteneği kazandırıyor. Ve günün sonunda bu problem çözme yeteneği üzerine edindiğiniz işte bu analitik düşünme kabiliyeti ve matematik altyapısıyla öyle bir kişi haline dönüşüyorsunuz ki hadi problemi getirin bana, ne olursa olsun noktasına geliyor. Tabii bu yine kolay olmuyor. Zorlayıcı bir süreç bir öğrenci için özellikle ve on sekiz yirmi iki yaş aralığından bahsediyoruz. Bazı yaşıtlarınızın yapamayacağı şeyleri, daha doğrusu yaptıklarını yapamay- yapamayacaksınız eğer gerçekten bu alanda başarılı olmak istiyorsanız. Ama bu ileride ödüyor.
on sekiz yirmi iki yaş arasındaki gençlerin de hayattan bazı te- fedakarlıklar vermesi gerekiyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu fedakarlıklar hayattan kopuş anlamında çok büyük fedakarlıklar mı?
Değil.
Yoksa hani ufak tefek, hani bu gece de dışarı çıkmayayım fedakarlıkları tarzı mı?
Evet. Herhalde Hollywood'un bayağı bir negatif şeyi var. Bilim adamı stereotipi var. Labdadır, çalışır. Tamam, onlar var. Gerçekten var öyle insan. Ama o insanlar bilime yön vermiyor, bilimi şekillendirmiyor ve büyük buluşlar o tek kişiler yapmıyor. Bu sosyal bir etkinlik aslında. Çok garip gelebilir kulağa ama dün bir hocamızla bunu konuşuyorduk böyle. Bu baya baya sosyal bir aktivite. Teknik yönü çok ağır olan bir sosyal aktivite ama şeyde bir bina dolusu insan bile yetmiyor. Gidiyorsunuz başka binalardaki ve bu sadece bu ülkedeki de yetmiyor. Uluslararası. Geçen hafta Singapur'la etkinliğimiz vardı. Ondan önceki hafta ben İngiltere'deydim, Cambridge'deydim. İşte ondan iki ay önce Amerika'daydım. Haritanın tamamıyla etkileşmenizi gerektiren sosyal bir aktivite. Şimdi başa dönecek olursa asıl hani fedakarlık kısmına, en başta teknik olarak kendinizi geliştirmeniz lazım. Ama bu şu demek değil, ben öyle bir derinlemesine gireyim ve öyle bir fark yaratayım ki teknik olarak kendimde bu ileride beni çok farklı bir yere getirsin. O kadar lineer değil. Örneklerini çok gördüm. Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir Etkinliği yok, sadece işine odaklı, sadece işini yapıyor. Yani baktığınız zaman trajektörü çok iyi, çok iyi yerlere geliyor ama muhakkak o sosyal eksiklikler zarar veriyor kişiye uzun vadede. E, bağları kopmaya başlıyor, İnsanlarla sağlıklı iletişim kuramaz hale geliyor. Şimdi tekrar sorunun başına dönecek olursak, yani ne demeye çalışıyorum ona izah edeyim. Bazı fedakarlıklar gerekecek ama bu fedakarlıklar eğer yani sizin kişiliğinizi komple değiştirecek ve artık o kadar çok kendimi buna adamam gerekiyor ki bir şeyler başarabilmek için işte hiçbir sosyal etkileşim kalmayacak noktasına gidiyorsa yine yanlış yoldasınız demektir. Oradaki dengeyi iyi tutturmak lazım. Şunu söylemek istiyorum. Hani ben tamamen kendimi kapatayım, bunu odaklanayım ve başarım buradan gelecek gibi bir yaklaşım yüzde yüz yanlış. E, sosyal etkileşimlerin olması gerekiyor. Bunun yolu tamamen kendinizi kapatmak değil. Evet, biraz daha sınırlı olacaksınız. Daha fazla çalışmanız gerekecek. Bunun nedeni de bu yani. Sınavlar daha zor olacak. Laboratuvarda daha fazla vakit geçirmeniz gerekecek. Elle tutulabilir bir çıktı üretmeniz demek bazen aylar harcamanız demek. Yani iki yıldır üzerine çalışıp hala anlayamadığımız problemler var. Böyle bir ortam içerisinde yoğrulmanız gerekiyor. O da bazı şeyleri sınırlıyor.
Temel bilimler birçok perspektif katıyor ve problem çözme üzerinde yoğunlaşıyor.
Evet.
Peki Bilkent'in burada rolü nedir ve bu anlamda Bilkent fiziğin artıları ve özellikle eksileri neler?
En büyük artısı şu, hocalar burada arkadaşınız gibi. Girip kapısını çalıp hocam şöyle bir problem var, ben şunu merak ediyorum dediğiniz zaman burada kimse odasından göndermez sizi. Öyle bir ortam var. Hocalar seviyesinde daha arkadaş canlısı. E, bu da küçük bölümü olmanın aslında getirdiği bir avantaj. Çünkü yüz elli kişi olsa yüz ellisine aynı ilgi alakayı gösteremezsiniz. Ama yirmi yirmi beş otuz kişi ya da ne bileyim daha küçük bir sınıf boyutu olunca çok daha fazla birim kişiyle ilgilenebilir hale geliyorsunuz. Çok ciddi bir avantaj. Tabii undergrad gövdesi küçük olunca faculty gövdesi de biraz sınırlı oluyor. Bu da şöyle sınırlar getiriyor. Kaynakları doğru kullanmak adına bir planlama yapılıyor ve o planlama da genelde benzer alanlarda çalışan hocaları bir arada tutmak adına. Çünkü az önce de dediğim gibi bu sosyal bir etkinlik. İşte sadece kendi alanında bir kişi olursam burada o çok verimli olmuyor. Birkaç kişinin bir arada olması gerekiyor ki onlar etkileşime girsin, daha akıllar artsın. O da çok böyle tek düze bir bölüm yapısı ortaya koyuyor. Yani siz burada ya ben biraz yüksek enerji fiziği yapayım deseniz bol şans. Oraya çok odaklanamayacaksınız. Öyle bir dezavantajı vardı benim zamanımda. Sanırım hala daha o dezavantaj devam ediyor. Konu çeşitliliği bakımından biraz sınır var. Ha, bu şu demek değil, bunun bir anlamı yok. CERN'e staja giden var. Bir sınırlanmışlık olmuyor.
Gelecekteki fizikçilere eklemek istediğiniz bir not var mı?
Fizik seçmek, fizik okumaktan daha zor. Eğer ilginiz varsa, alakanız varsa, iyi bir yere girme potansiyeliniz de var. Bunu yapıp pişman olmayacaksınız, onu söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet.